Bağlanmayacaksın bir şeye Öyle körü körüne Olmazsa yaşayamam demeyeceksin Demeyeceksin işte Yaşarsın çünkü Öyle beylik laflar etmeye gerek yok ki Çok sevmeyeceksin mesela O daha az severse Kırılırsın Ve zaten genellikle O daha az sever seni senin onu sevdiğinde Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın emin. Hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilir misin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela evinde. Paldır küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeyleri sahipleneceksen, Çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları... Mesela Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak O benim Diyeceksin Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin Mesela gökkuşağı senin olacak İlle de bir şeye ait olacaksan Renklere ait olacaksın Mesela turuncuya Ya da pembeye Ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi, hem de hep senin kalacakmış gibi hayat. İlişik yaşayacaksın, ilişik. Ucundan, ucundan tutarak. ტრადი <muchas>